Oh, şahane. Şener! Kuvvet şerbetin hazır. Hadi gel artık kocacığım. Bak bunun tarifini annemden yeni aldım. Eskisine göre iki kat daha etkiliymiş. Babamı bile sahalara geri döndürdüğüne göre sen düşün artık gerisini. Hmm. Şener, ne yapıyorsun yarım saattir orada? Şerbetin soğuyor. Ay tuvalete mi düştü bu? Şener! Ah!
Hayırlı geceler Japon çekirdeği.
Hoş geldin Şenol Kaptan.
Ah! Hani nasıl konuşacaktık birbirimize, ne diyecektin sen?
Ah, e, aşkım sen.
Ah, aşkım sen diyen o dillerini yerim ama dilin kenarını yerim ben. Kenarını diyorum yani kenardan kenardan gidersek öyle hani rüzgar gelmez o açıdan diyorum yani hava biraz esiyor da dışarıda e, onu dedim. Eh, eh. İşte yemek yiyelim değil mi?
E, evet.
Ne, ne yiyelim aşkım?
Balık.
E, pa paluk yiyelim, paluk.
Balık yiyelim.
He, paluk yiyelim de.
İyi geceler aşkım.
Sana da iyi geceler sevgilim. Bu güzel ve harika gece için teşekkürler.
Ben artık her gecemizin böyle harika geçmesini istiyorum. Hiç ayrılmayalım, olur mu? Ha, umarım yarın akşam bizimkiler seni istemeye geldiklerinde babam bir pürüz çıkarmaz.
Heh, işte bak ben burada pek söz veremiyorum ya.
Nasıl yani?
Ya neyse neyse geç oldu, hadi ben artık gideyim. Annem bu akşam babama yarın beni istemeye geleceğinizi söyleyecekti. Babam biraz delirmiş olabilir de bu durumdan.
İyi de neden delirsin ki? Yani sonuçta bir baba kızının mutluluğunu istemez mi?
<laughs> Sen işte benim babamı pek iyi tanımıyorsun. Ya benim babam biraz şeydir.
E, neydir?
Şeydir. Şener'dir.
E, Şener midir?
Şener!
Eşhedü en la ilahe illallah. Ah!
Şener ne yapıyorsun sen orada?
Nerede aşkım aşkım?
Orada pencerede.
Ha pencerede mi? Ee, ayıptır söylemesi tam çişimi yapıyordum. Ee, pencereden bir baktım ki bir kuş kaşlarını kaldırmış küçük Emrah gibi bana bakıyor.
Kuş mu?
Evet, kuş.
Allah Allah.
Evet, aynen öyle. Ben de Allah Allah dedim. Sabah sabah bu kuş burada ne arıyor? Herhalde İstanbul'a yeni göçmüş. Kalacak bir yeri yok. Tanıdık bir akrabası yok dedim. Zavallı kuş. Acıdım içimden.
E, hazır isen çıkalım he. <laughs>
Tamam, ben çantamı alıp geliyorum.
He. Hadi al çabuk, al da onu. Gidelim buradan. Soğanları da böyle koymuşlar değil mi?
Hı hı.
Güzel olmuş he.
Allah'ın salağı. Memlekette kız bitti sanki. Çinliyle. Şurada etli butlu.
Gerçekten rahatsız etmek istemiyorum ama kendisi Japondur o açıdan.
Öyle mi?
He.
Ee kocacığım sonra ne oldu?
Aa, sonra dedim ki alayım onu içeriye ötsün diye çık çık diye. E, ne olacak? Elime mi yapışır? Ama tam onu alayım derken e, pencere ayıptır söylemesi biraz dar, ayıptır söylemesi benim kıçımda biraz geniş olduğu için sıkışıp kaldım buraya. Hadi bir el atıver de çıkayım aşkım aşkım.
Atacağım kocacığım atacağım. Şimdi sana şahane bir el atacağım.
Allah senden razı olsun karıcığım. Allah seni başımdan eksik etmesin karıcığım.
Ah ne önemi var canım. Benim için büyük bir zevk kocacığım.
Heh. Heh.
Layla, e, bu kadar negatif düşünme. Bakarsın babam bu durumu e, olgunlukla ve sağduyuyla karşılar ha?
Al bak.
Bir şey mi demiştin sevgilim?
Al. Al. Kuş ha? Al bak. Nasıl? Al bakayım. Kertenkelesi.
Bir, çok sıkıldım. İki, yerim çok dar. Of, senden çok.
Günaydın.
Ceddin deden, Nesin baban, hep kahraman Türk milleti. Orduların çoğu zaman vermiştiler dünyaya şan.
Kolay gelsin.
Telefonu hemen açmayacağız ki çok meşgul bir müesseseymişiz gibi bir hava yaratalım. <clears throat> Alo, Le Şener Restorantı aradığınız için teşekkürler. Günaydın. Buyurun efendim. Ah tabii, tabii. Hemen rezervasyon defterimizi açıyorum efendim. <clears throat> Aa, e, acaba hangi akşam bizi şereflendirmeyi düşünüyorsunuz? Nasıl? Bu akşam mı? Ah çok üzgünüm beyefendiciğim ama mümkün değil, bu akşam fullüz. Ah, efendim yani elimden bir şey gelse inanın. Nasıl? Ah, Le Şener Restorant'ın divası, az solisti Zümrüt Hanım'ın e, bülbül sesini dinlemek için mi gelmek istiyordunuz?
Aşkım aşkım.
Yine ne var hadi söyle, uğraşamam senle. Bugün sinirlerim tepemde, gelme üstüme.